Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün hava güzel. Güzel olunca bebeler hep dışarıda keyifleniyorlar. Güneşlerde büyüyorlar. Vitamin alıyorlar. Lan kemirme lan. Kemirmeyi de öğrendiler gayrıycık. Hani. Hani. Buradan bir de küçük orası sesleniyor. Arkadaşlar ağaç evimizi yıktık. Her şeyi temizledik. Sağlık olsun. Üzüldük ama sizleri de üzdük. Kusura bakmayın. Ama arkadaşlar olması gereken oldu aslında. Sonradan düşündüm. Örnek teşkil ediyordu. Biz yaptık diye daha çok kişi yapmaya başlamıştı. O yüzden sıkıntı olacaktı gerçekten. Yani o zaman doğaya zararı olmaya başlayacaktı. Biz Allah'a şükür ağaçları kesmeden yaptık. Keyfimizle yaptık. Bir şeyler yaptık. Aslında en başında oranın eski bahçe olduğu için ben orman olduğunu düşünmüyordum. Tapusu dahi olabileceğini düşünüyordum. Çünkü sahiplerinden de söylemiştim. İznimizi almıştık. Ama araştırıldığında, şikayet olduğunda orman olduğu ortaya çıktı.
Annem mi çağırıyor?
Dediğim gibi olması gereken oldu. Yani şöyle de bir şey var. Gerçekten bir nevi Bozkır memurlarına, orman memurlarına gerçekten ormanlarımıza sahip çıktığı için teşekkür ediyorum. Olması gereken bu aslında. Üzgünüz ama dediğim gibi çok örnek teşkil etmeye başladıydı. Sıkıntı olacaktı. Olması gereken de oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz İnşallah. Kafalarda bir şeyler var. İnşallah yapabilirsek. Hem sizlere seyir keyfi olarak hem de bizlere ne diyeyim, keyif yapma bir yeri olarak sizler de buralara gelince de sizlerin de misafir edebileceğimiz bir yer yapmayı planlıyoruz. İnşallah olur. Şöyle bir şey var. Hiçbir zaman arkadaşlar şöyleyiz böyleyiz diye bir ekstra kanuna uygun, uygunsuz hiçbir şey istemedim Allah'a şükür bu zamanıma kadar. Süreçte de tabi yasal süreci illaki insan araştırır. Gerçekten öyle yaptık ama olması gereken buymuş. Gerçekten de öyleymiş. İyi ki ne diyeyim size, daha fazla zarar vermeden, daha çok kişiye örnek olmadan aslında yıkılması bir yandan da iyi oldu herhalde. Hayırlısı olsun. Siz de görüyordunuz. Devam herkes yapmaya başlamıştı. O yüzden sıkıntı çıkacaktı.
Buradan ilgilenen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ormanlarımıza sahip çıktıkları için. Çünkü ormanlar bizim arkadaşlar nefesimiz. Yani bu bir gerçek. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İnşallah güzel bir yere dediğim gibi bir şey yapacağız. Sizleri de üzdüğümüz için gerçekten özür dilerim. Şuna şuna şuna. Niye bak oğlum sen? Niye bak oğlum sen ya? Diline de bakın ya. He, tavuklarla mı oynaşırsınız ya? Şu gelinle kız damat da çıkmış gelmiş bura. Bunlar da oğlaklarla tanışıyorlar. Su içecekler.
Yüksek geldi.
Buradan arkadaşlar gerçekten Bozkır Kaymakamımıza da teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere kaymakamlar Bozkırlu olmuyor. Yani kendi memleketinde görev yapamıyor. Başka bir memlekette olmasına rağmen bizlere yani geldiği gün bu çalışmalar yaptığımız için, Bozkır'ımızı tanıtmaya çalıştığımız için, videolar çektiğimiz için teşekkür etti.
Aynen. Ya kızım.
Biz de ondan teşekkür ettik. Sağ olsun, var olsun. Ama dediğim gibi asla kanuna uygunsuz, ondan sonra ne diyeyim böyle torpil mi diyorlar, öyle bir şey asla bizde olmaz, istemeyiz. Gerek de yok yani. Biz işimize devam edeceğiz. Oğlaklarla. Bugün bakın ne güzel güneşleniyor. Bir tane de yeni dünyamız var.
Yeni dünya.
Tam erkek. <laughs> Dün oldu. Ya keyiflere baksana da ya. Abi güneşi gören kösülüp yatıyor. Ne yapan oğlum? İyi mi oğlum? Ay karanın tekesi be. Yakışıklı mı? Anno! Kim geliyor bakın. Sen mi geldin oğlum? He? Sen mi geldin oğlum? Allah, dünyaya mı geldin sen? Ne lan o kulaklar? Ne kulaklar lan bu lan? Ne lan bu kulaklar? Ne lan bu kulaklar?
Parladı. Bunlara.
Allah!
Şu küçük erkeğe de dolduralım.
Allah! Ya böyle de bir tatlılık yok ki ya.
Birbiri kaldı kafayı birbiri.
Bunlar ikisi. Ya böyle bir... Abi yok yani ya. Şunlar.
Oğlağa bak. Arkadaş oldular.
Elleme lan şunlara bir adamlar bir suyunu içsin ya. Çok mu susadınız oğlum?
Soğulak bir çek. Çeker.
Adam bacağındaki tüyleri yolacaksın diye uğraşır ya. Ha, yarasın aslanı. Yarasın oğlum, yarasın. Yarasın, görevini yapıyor adam. Sabahları erken saatte ötmeye başlıyor. Yarasın tosunum.
Ezenden önce başlar.
Ezenden önce başlıyormuş. Nereye gitti bizim küçük erkek? Ha, oraya mı gitti? Keyiflendiler be arkadaşlar. Güneşi görünce vallahi bunlar keyifli olunca biz de keyifleniyoruz. Horozlar da burada. Her şey keyifli. Niye bak oğlum ki ya? Ne oğlum bana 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 dur oğlum dur oğlum dur oğlum, annesinin aslanı bu ya. Bal mis, mis gibi kokar bu. Niye? Allah'ım şuna. Arkadaşlar bunlar kucakta yatmayı bir seviyorlar. Gevmeyi de seviyorlar tabi. Dişleri de çıktı ya. Büyüyüp gelirler artık.
Bal.
Boynuzları çıkıyor. Maşallah maşallah.
Bal bunlar.
Büyüyüp gelirler gayrı. Oyun oynamaya başladılar. Dışarılara çıkmaya başladılar. Göktekiye baksana da tane. İngiliyor vallahi. Kösülmüş sıcaktan da. İngiliyorlar sıcaktan.
O da onları
Şunun ayağında biraz rahatsızlık var arkadaşlar. İnşallah iyi olacak. Uğraşıyoruz. Ne yaptı oğlum? Ne yaptılar ya? Seni suyundan mı ettiler? Ne? Öbürleri de var burada. Biraz da maşallah deyin arkadaşlar. Bunlara fazla kalmadı artık, doğum yapacak birkaç tane geçimiz kaldı.
şey yapacaktı ya.
Ne?
Akbab gibi bulacak gibi şey gelmiş.
Yakın dönemde birkaç tane şey kaldı sadece. Amanın kızı, en genç annemiz yavrusunu buldu. En genç annemiz bu. Oh. Hemen aslan teki. Ama kızımış be, o kızıydı doğru. Oh. Keyifleri iyi mi? İyi mi oğlum keyfin? He? İyi mi la? Şu da ya, bu yarım çeneli olan değil arkadaşlar. Onun babadan kardeşi herhalde. Aha. Oh oh. Oh gösülmüşler. Vallahi ki sizin keyfiniz yerinde oldu mu bizimki de oluyor la. He? Şuna baksanıza ya. Yavrum karanın ağzına. Uyuyor mu la? He? Daha fark etmedi, gözleri açık uyuyor arkadaşlar. <laughs> Fark etse şimdi yoklardı.
Bak, yeni uyandı. Ah. Ulan. Ama aslanım sen güzel yerini bulmuşsun ha. Çakır gözüm. Yat oğlum yat. Yat çaka derin yat. Boynuzların da çıkmış senin. He? Çakır gözüm.
Bak.
Süseceğim diyor mu uğraşır? Şuna şurada onun üstündeki şeyleri toplayacağım diye uğraşır.
Bak giriyor bak.
Allah'ım ya şu pek tatlı değil mi arkadaşlar ya? Lan ya sanki böyle arkadaşlar ona o kuşlar nasıl ürktüler. Karneli gibi böyle tekstilciler bilir. Her taraf değişik, şuralar kardi. <laughs> Değil mi oğlum? Kulaklar. Ne diyorsun oğlum? Keyfin yerinde mi oğlum? O da çebiç oğlağı arkadaşlar. Şunu da şuradan nasıl ta boğazına götür. Ana.
Annen mi çığırı?
Anne diyor. Yarım çene de geldi arkadaşlar. Yarım çene de şurada. <laughs> Taşyalar. Böyle arkadaşlar, demek bunları dedim söylemek istiyordum. Videoda hem çekeyim hem oğlakları çekeyim. Hem de kısa bir ifade edelim dedim. Yani gerçekten sıkıntı olmaya başlamıştı. Sizler de biliyorsunuz. Herkes yapmaya başladı. Bir yandan da yani olması gereken oldu ya. Çok emek verdik. Emek verdik ama emeğimizin yani karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Orada sizlerle birlikte çay da içtik. Gece de kaldık, karda seyrettik, yağmurda hepsini yaptık. Hepsini yapınca demek ki yani bu uğraşımızın karşılığını almışız. İnşallah oğlaklarımızı da beğenmişsinizdir.
Nerede ağrı?
Tüyleri çıkmaya başlıyor.
Bir şey sandım.
Tüyleri çıkmaya başlıyor tavukların gayrı. Tüysüz olanlar. Ya şuna baksanıza ya, alıştı gayrı. İyice köylü oldu bu, şehirden indim köye. Köylü mü oldun sen la?
Sen saman döküldüğünde ne hal çıkarır?
O horoz bir arpa marpa buldu mu arkadaşlar önce bayanları çağırıyor. Kendi yemiyor. Hepsine bir sesleniyor. Kim varsa yakında gelin diyor. Arpa buldum diyor. O yüzden iyi horozluk yapar. Ama küçük işte, boyu küçük adam, beğenmiyorlar. Tavuklar beğenmiyor. Allah'ım yarabbim senin tatlı hoşu. Oğlanların ası, ası. Oğlanların ası. La. Ya lan. Lan. Gıdıklıyorsun oğlum ya. Gıdıklıyorsun lan. Velhasıl kelam arkadaşlar. Bu videoyu hemen paylaşmış olacağım. Yani oğlaklar içeride girmeden siz izlemiş olacaksınız. Üzdük sizleri de, kusura bakmayın. Artık önümüze bakalım. Üzülmeyi bırakalım değil mi? Vallahi kusura bakmayın, üzdüğümüz kişiler çok, gören öyle diyor ama hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin.
Aynen öyle arkadaşlar. Hakkınızı helal edin diyor annem de. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.